Kral acemiyiz ya, vuramıyoruz biz. Anlamadım ki kaç kişi var orada. Vur vur bitmediler.
Gelen geçim öldüreyim seni.
Ha, en son bunu vuranlar çıktı. Ya avukta bok gibi. Çok sekiyordu.
Tabii efendim. <clears throat> Aha. Evet. Chat biz de yayındayız.
Ne yayını la?
Aynen. YouTube'a git dayı, beni bir abone ol bana.
Bir de davet ediyor beni. Ne, ne oynayacaksın lan? Yayında mısın şu an?
He.
Sesimi kapatsan şeyden yankı yapıyor.
Neydi?
Senin oradan yankı yap.
Hemen bir YouTube'a yaz. Benim adımı soyadımı görürsün.
Allah Allah. Ana yayını açmıyordun.
Deneme yayını açtım işte bir tane.
Başla başla.
<coughs> Öleceğim.
Gebereseceğiz. Alana git. Benim bilgisayar niye kasıyor ya? Melek. Köfteci.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Bizim Nur mu la bu?
Ne nuru ya?
Enerji. Oo, adam ikinci kanaldan sövmeye başladı. <laughs> Muhammed onlar oda açmış.
Gideydik odalarına.
Bakalım en sonu açıksa gidersin.
Enemies ahead!
İpini koparan geliyor. Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum. Gidiyorum bir yere.
Marked a location.
Çakıl yere. Diyeceğim adam çakıldı.
Evlere git dayı.
Marked a location.
Ev mi kaldı lan bize?
Help! I need a weapon.
Allah belanı versin ya.
I need a weapon.
Vuramadım adamı.
Help!
Help. Oo bomba.
I need a weapon. Help!
Help. Bir de sen help yap bakayım bir.
Sayın Begoji. Oo. Refik Bey adam vuruyor. Oo. Oo. Adam vuruyor.
Dört numara adam var orada. Dört numara adam var orada.
Dört numara mı? Ben dört numara değilim.
Dikkat et aynen.
Dört numara değilim. My brother. Dört numara ben değilim.
Bekle bekle birlikte gidelim.
Dört numara sen misin?
Hayır. Tabii ki de hayır.
Çatıdakine dikkat et, gösterme.
Help!
Derken tecavüz ettiler.
Tam şurada. Atladı geliyor sana doğru.
Atları geliyor sana doğru.
Şurada.
Ulan bu müzik ne ya?
Korna çalıyor.
Şu tarafa dikkat et.
<coughs> Ethan. Ethan. Ethan.
Benim kilimi çaldı amına kodumun evladı ya.
Ohohoho. Oh my Allah'ım.
Thank you.
Eşleşmeyi kapat, çok küfrediyor.
Sesim net geliyor değil mi?
Geliyor geliyor.
Geliyor gibi. Gibi gibi.
Dikkat et, sana doğru geliyor. Gördü seni.
Son mermiyle aldım onu ha.
Helal lan sana. Adam Piro.
I got supplies.
Biri var.
Oğlum o nasıl bir o nasıl bir geliş lan?
Geliyor.
Help!
Oha lan. Kesmeyi hak ettik. Kesin baba kes. Öldün mü sen lan?
Kasıyor ha, dikkat edin.
Bir uçtum. Adamlar şaşırdılar. Nasıl uçtum diyorlar.
Allah Allah.
Adam profesyonel ya.
Baksana. Nasıl uçtun?
Bilmiyorum.
<laughs>
Tamam mı? Komurcina.
I got supplies.
Lay lay lay. Ee, şey bizim e, linki atsana bana sen Baran. TikTok linkini.
Kimin?
Fazla dürbün var mı?
Sen baktın ya demin. Atsana bana Discord'dan.
Ben ama bilgisayardan girmedim ki atayım.
Ee, girsene bilgisayardan. El sonu bana linki atsana. Paylaşalım orada Discord'larda.
İki var işine yararsa.
Buldum ben de ya.
Bilmem ki.
Ne yapalım, çıkalım mı?
Var mı loot lan? Beni de doyurabilir mi burası? E, lazım olmayan şeyleri de almışsınız. Aha. Drop attı. Ben drop'a gittim kardeş. Oo. Çok güzel M dört varmış.
Marked a location.
Sonra adam ben de geleceğim diye ısrar ediyor.
Orada araba var, siz de alın arabayı, gelin bize doğru.
Yemin ederim dört nalla koşuyor lan.
Allah seni davul etmesin.
Ama drop nereye düştü?
Buralar kasıyor bu arada. Şey e, iki numara. Kasıyor, dikkat et buralar.
Şu numara kasıyor, dikkat et ha. Number iki.
Niye bu adamın sesi seninkinden bana geliyor?
Buradan bir dörtlü araba alalım istersen. Solda garajda.
Adam uçuyor. Beni almadın. Beni almadın, beni almadın.
Bak buralara bir yere düştü ama nereye düştü?
Sen yalansın. Bir aşk.
Aha iki tane fişek attılar Baran.
Ben uzaktayım.
Hadi fişeklere.
Sen fişeğe gidiyorsun da ben almadılar. Koşarak gidiyorum.
Gel bana doğru.
Koşuyorum işte.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Sağ tarafımızda iki tane fişek var. Basalım mı biz de oraya?
Gidelim.
Ar- arkadaşlar tek tek oynamak istiyor herhalde.
Let's go!
Ayrı ayrı oynamak istiyorlar.
Marked a location.
Ayrı ayrı sevişeceğiz biz kardeş. Gruba karşıyız.
Hemen ve kömürcina. Bas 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 bas. Bastın orayı.
Basıyorum alttan basıyorum. Basıyorum basıyorum.
Karşıda mı fişekler ya? Aynen karşıda. Geçelim mi karşıya?
Bura bura bura.
Oğlum suyun diğer tarafında mı la bu?
Ha, ön tarafta aynen.
Ön tarafta, ön tarafta.
Enemies ahead!
Tamam.
Ya burada burada burada. Ya burada derken ilerideki evlerde dayı.
Bu arada orada iki tane ekip var. Onlar çatışıyorlar. Biz de girebiliriz şimdi işlerine. Önümüzdeler bu arada bak. Önümüzdeki evdeler.
Enemies ahead! Help!
Marked a location.
Adam tek attı bana ya.
Help!
Aa Baran. Lan geri gel. Adamını kaldıracak o da.
Beyler iki, iki tane baygın var burada. Tamam bekle, ben oynayacağım arkadaşa, bekle.
Baran.
Dur geleceğim.
Tamam o bana oynuyor. Sen orada dur. Ya o, atsana bomba oraya. Duvar arkasına.
O da kendi baygınını kaldıracak herhalde.
Kahretsin ya. Kit de yok, şey de yok. O da güzel. Ön eve geldi.
Thank you. Help!
Çok vurdu. Ulan bombayı bana nasıl attın hıyar. Ha burada da baygın varmış. Oy.
Dedi, anasını siktimin direkt bitirmeye oynuyor. Karısını siktimin evladı ya.
Şunun sesini kıs lo. Küfür ediyor. Al işte. Kıssana oğlum sesini, küfür ediyor yayında.
Kısmama gerek kalmadı. <laughs> Öldü.
Gerek kalmadı değil. Bak ben sesini komple kapatıyorum, sen hala açık tutuyorsun ya. Kapat şunu da gelmesin, küfür ediyorlar ya. Ban yiyeceğiz şimdi ya.
Ha ban yiyeceğim. <coughs> Sen... Kurcina. Hani Mami oda kurdu mu Mami? Sayın Digocu.